Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Evet, size hesabımı tanıtacağım arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Ben bir tane hesabımı tanıtacağım diye bir video çekmiştim ama yarıda kapanmıştı. Yani artık <laughs> normal bir hesabımı tanıtacağım arkadaşlar. Hadi o zaman videomuza geçelim. İlk önce kaydettiğim e, fot, e, foto diyorum. E, karakterlere bakıyorum. İlk olarak <laughs> bunu kaydedeceğim. Sabit karakterim çünkü. Sonrasında bunu. Sonrasında bunu. Sonrasında bunu. Sonrasında da bunu. Sonrasında bunu. Sonrasında bunu. Sonrasında bunu kaydettim. Sonra bunu arkadaşlar. Bunu annem yaptı. Bunu da annem yaptı. Bu da benim yani normal atlet don takımlı kıyafetim. Şimdi arkadaşlar bugün e, yani karakter herkeste var. İlk önce yüzlerden başlayalım. Yüzlerimizden bunlar var. <laughs> Yüzlerimizden bunlar var. Bu ten renginden sadece bu var. Bu da şey ten rengi Halloween. E, burada da e, yani bu kostümler var. Şöyle göstereyim hemen sizlere. Şöyle böyle böyle. Böyle e, kostümlerim var arkadaşlar. Zırhlardan bunlar. Ben çünkü çok zırh delisi değilim. Yoldaşlardan bunlar var arkadaşlar. Böyle. Benim en sevdiğim yoldaşım bu ve bu. Başka yoldaş sevmiyorum. Yürüyüşlerimden bunlar var. En sevdiğim yürüyüşüm bu arkadaşlar. Sonra saçlarımdan bunlar var. En sevdiğim saç. Şöyle. Böyle. Böyle arkadaşlar, hemen gösteriyorum hızlıca. Bunlar zaten bunlardan şey seçmiyorum. Üstlerden bunlar var. Böyle. Yani arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. Ya sadece yani elinize kaldırıp basacaksınız. Tek yaptığınız şey. Bu kadar zor olan ne acaba yani? Her neyse. Şimdi böyle ee, üstlerim var arkadaşlar. Sonrasında pantolonlardan ki ki diyorum. Pantolonlardan şu pantolonlarım var böyle yani. Bu arada bunlar çok benziyor. Benzeyen pantolonlar. Ay. Her neyse böyle kaldı. Sonra böyle ben de en çok bunu seviyorum ve bunu seviyorum. Ya çok gökkuşağı seviyorum. Böyle hemen hemen hızlıca geçmek istiyorum. Şapkalardansa arkadaşlar bunlar var. Bu bana şeyden çıkmıştı. Bu da şeyden. Şeyden ama yani bilmiyorum. <laughs> Yani şöyle. Böyle. Arkadaşlar. Sonra e, kulaklıklardansa şöyle kulaklıklarım veya küpelerim var. Ay bu neymiş, bir dakika. İki saniyenizi böleceğim. Ha bunun. Her neyse. Tamam, devam ediyoruz. Böyle. Şöyle. Eldivenlerden bunlar var arkadaşlar. <laughs> Eskiden ben bu eldiveni çok kullanıyordum her neyse. Ya daha kanal açmamıştım. Böyle. Sonra ayakkabılardan bunlar var. Şöyle ayakkabılar. Arkadaşlar bu arada videoda bağırarak konuşuyorum. Çünkü ben yani sesim gelmiyor. Bir tane video çekmiştim orada. E, eskiden falan şöyleydim böyleydim demiştim. Orada söylemiştim bunu. Böyle. E, maskelerden bunlar ve çantalardan bunlar. Şimdi ise size sadık dostlarımı göstereceğim. İlk önce bunlar. Arkadaşlar bunu ben tamam tamam tam tamam tamam yazmışım. Siz ona bakmayın. Bu iki bin, iki bin on dokuz peti mi ya? Öyle bir şeyler değiliyor ama. Her neyse bunlardan bunlar. Arkadaşlar bu arada bu çok artık bulunmuyor bakımlı köpek diye düşünüyorum ben. Benim düşüncelerim öyle. <laughs> Böyle ask, aksolot falan. Arkadaşlar çekiliş yapmamı istiyorsanız beğeni atın. En sevdiğim şey pamuk şeker ve çimen. Pamuk şeker ve çimeni çok seviyorum. Ve arkadaşlar e, sevimli canavarım. Sonra eşyalardan bunlar var. Şöyle. Şöyle favorilerden daha eklemedim hiçbir şey. Böyle. Arkadaşlar bakın bu çıktı bana. Balık çekerken ben. Yeni balık mıymış neymiş işte. Sonra bunlar. Sonrasında ayak e, araçlarım. Araçlarım bunlar. Yürüyüşlerim, ay danslarım falan, duruşlarım. Böyle. Arkadaşlar bir beğeninize alırım yani. Video editleri, video çekme saati, video kapak ekranı, sonra video açıklaması yani biraz zor. Beğeninize alırım yani. Bir. Danslardan bunlar. Şöyle. Şimdi ne gösterebilirim ki? Ne kaldı? Grubum. Arkadaşlar grubuma e, grubuma girin. Yani başka ne gösterebilirim? Başka bir şey gösteremem. Evet. Aa, ar- evlerim, evlerim. Evlerimi unuttuk. Ay pardon.
Evlerimden bunlar var. Her neyse. Evet arkadaşlar, benim de bugünkü videom bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Like like like. Bye bye.